Arkadaşlar merhabalar. Bugün Supercell'in son zamanlarda sürekli olarak güçlendirdiği İksir Golemi destesiyle oynayacağız. Yani Supercell son iki üç sezondur İksir Golemi'ni güçlendiriyor. Bununla birlikte bu sezon Barbar Kulübesi'ni de daha oynanılabilir hale getirdi. Bir yenileme getirdi ama bence daha iyi oldu Barbar Kulübesi. Ve Supercell diyor ki İksir Golemi meta'ya girsin ve İksir Golemi de oynanılan bir kart olsun diyor. Biz de İksir Golemi'ni deneyelim. Bu arada oyunun sesi biraz fazla mı oldu bilemiyorum. Evet. Yani klan logosu Güney Koreli gibi duruyor ama yazısı da Arapça. Artık hangisi bakalım. Şimdi şöyle bir iyileştirici ruh atalım oraya. Onu bir iyileştirelim. Bu arada e, elektro devmiş. Şöyle atacağım o barbar kulübesini korumak için. Çünkü elektro devi savunurken ihtiyacım olacak. Tabi bu elektro dev gelene kadar eritecektir ama. Şöyle şifacıyla falan artık savunabildiğimiz kadar savunalım. Tamam. Yani biraz hasar yiyeceğiz ama e, yine de sıkıntı yok. Hatta bir iksir golemi deneyelim. Yıldırım gelebilir. Topunu harcadığı için yani gidebildiğimiz kadar gidelim diye düşündüm. Hatta şöyle bir e, iyileştirici ruh da atalım. İyileştirici ruh gerçekten iyi kullanıldığı zaman Clash Royale'deki en etkili kartlardan birisi oluyor. Bence kullanım taktiği en ince ve en yetenek gerektiren kart iyileştirici ruh. Yani çünkü o ince noktayı e, bulabilmek her zaman o kadar kolay olamayabiliyor. Şimdi buradan şifacıya atacağım. Oradaki barbarları iyileştirelim. Öbür türlü yani o elektrodevi eritmemiz zaten imkansız. Yani biraz vurdu tabi. Biz yine de bu iyi oyundu diyelim. Bol şans diyelim. Karakterimizi bozmayalım. Şimdi rakip orada e, şeyi attı. Yıldırımını attı. O yüzden elektro ejderimizi yaşatabiliriz. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ee, bir iyileştirici ruh atalım. Yine elimiz dönsün. Tamam. Rakip geliyor şu an. Elektro dev de gelebilir. O yüzden şöyle bir barbar kulübesi atalım biz. Evet. Hiç şaşırmadım. Yine geldi. Şifacıya atıyorum. Oradaki barbarları e, olabildiğince yaşatmak için bunu yapacağım. Tamam. Güzel. Çok iyi. Mükemmel savunduk. E, şimdi sıra bizde arkadaşlar. Atağa çıkma sırası. Şöyle elektro ejderi de atalım. Özellikle yıldırım tuzağını yapmamız lazım arkadaşlar. Yıldırım tuzağını yapmak çok önemli. Şimdi hemen şuradan bir şifacı atıyorum. Ardından hemen yetişirse bir tane daha iksir golemi atacağım. Bir iksir golemi daha attım. Çok güzel. Çok güzel oldu. Rakibe yıldırım tuzağı için her şeyi yaptık. Tamam, yıldırımını oraya attı ama biz bir tane daha şimdi çevirdik. Hemen e, barbar varilini atalım.
Şimdi yavru ejderle falan iyice rakibi darlayalım. Şifacımız da çalışıyor şu an. İyileştirici ruhla destek verelim. Tamam. Evet, güzel savundu. Sıkıntı yok. Rakip bayağı iksir harcadı orada. Tekrardan gidelim. Şimdi şifacıya atıyorum. Tamam. Bizim için durum hala çok iyi. Şöyle on iksir olduğumuz zaman süresi de geçmemesi açısından barbar kulübesine attım. Yavru ejderle ortalayalım. Buradan bir e, elektro ejder. İksir golemi ne kadar giderse o kadar iyi. Bakın hemen iyileştirici ruhlu o barbarları iyice iyileştirelim ki elektro dev iyice orada canı gitsin. Elektro ejder vurdu ve kazandık. Güzel. Barbar kulübesi yani yıldırıma gidiyor. O yüzden tabii iyi değil ama sonuç olarak ilk attığımızda üç tane çıkması kesinlikle çok iyi. Devam edelim. Bana kalırsa Barbar Kulübesi öncesine göre bir tık daha iyi olmuş diyebilirim. Tabii ki aşırı güçlenmemiş, e, aşırı güçsüz de olmamış. Bence Supercell tam yerinde bir dengeleme getirmiş. Çünkü direkt olarak e, Barbar Kulübesi'ne bir buff gelseydi bu sefer sürekli olarak Barbar Kulübesi kullanılacaktı ve Barbar Kulübesi hani genel olarak sevilmeyen bir kart. Hani böyle kulübecilik olduğu için, sürekli olarak barbar çıktığı için hani çok oyuncular sevmez. Bu yüzden güzel bir dengeleme getirmişler bence. Evet. Logbait mi? Logbait de aşırı kullanılıyor. Bu sezonun yani metası kesinlikle Logbait arkadaşlar. Goblin çetesine gelen buff'tan sonra e, Goblin çeteli Logbait desteleri aşırı yükselişte. Şöyle yapalım. Yani elimizde arkadaşlar ben bunun tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bakın. Goblin fıçısını iki şekilde tutabilirsiniz bu destede. Ya fıçıyla ana kuleye çekeceksiniz ya da barbar varili atacaksınız. Tesadüf mü sizce? İki kartla elime son geldi arkadaşlar. Ben bunun tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Yani Logbait'e karşı oynuyorum ve e, barbar variliyle e, kasırga elime son iki kart olarak geliyor. Ben bunun kesinlikle tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Hani Supercell sadece antilik durumuyla değil kart döngüsüyle de bizi sıkıntıya sokuyor. Hani iki kartın son iki kartta gelme olasılığı gerçekten çok düşük ama geliyor yani. Evet yani sıkıntı bir deste bizim için. Yani ilk iki dakika olabildiğince yine az hasar yiyip sonrasında artık almaya çalışacağız. İksir golemini bir çıkalım.
Evet, iki tane çıktı. Güzel oldu. Şöyle yavru ejderle buradan bir eritelim onu. Prenses çünkü bize çok sıkıntı çıkarıyor. Şimdi ilk başta soldan şifacı atıp ortadan elektro ejder atıyorum ki e, rokete karşı olabildiğince alan açalım. Çarp elektro ejder çok güzel. İşte istediğim buydu. Şimdi bir tane daha attım. Hatta buradan bir varil atacağım direkt. Oradaki o şeyleri yaşatacağım. Yaşatabildiğim kadar tabii. Umarım. Vurabildiğimiz kadar vururuz diyeceğim de yani savunuyor her türlü. Logbait yeter artık. Ya rakip üç tane şövalye yaptı arkadaşlar. Yani bu ne ya? <laughs> Anlamadım bunu. Bir maçta üç tane şövalye. İnanılmaz gerçekten. Evet, attığım kasırga prensese yaradı. Hem prensesi hem orada fıçıyı almak istedim ama arkaya atınca tabii biraz daha farklı oldu işler. Tamam. Şimdi buradan barbar kulübesi atalım. Yani hafif de olsa vurduk tabii ama e, bizim için yetmez. Şöyle varile atalım. Ee, buradan atağa çıkacağım. Yani buradan vurdum, buradan çıkacağım. Zaten çok fazla da vuramıyorum. O yüzden buradan gideceğim. Bir dedim iyileştirici ruhla denesem bir şansımı ama yok. Şöyle e, atalım bir. Evet, roket yine bizi çok sıkıntıya soktu. Şimdi buradan bir barbar kulübesi tekrardan deneyelim. Sağ tarafa çok güzel vurmuş yavru ejder. Bu arada sağ taraftan gidebilirim çünkü rakip buradan vurduğu için. Buradan gideceğim. Şöyle varile atalım. Şu anda bu arada hasarda rakip önde ama yani üç kat iksirde falan belki bir şeyler yapabiliriz. Şifacıyı da şöyle atacağım. Ortadan şöyle prensesle bir alabilirsem ikisini şu şekilde alır mıyız? Hadi elektro ejder. Çarp orada. Çok güzel be. Çok güzel. Tabii şu an çarpamadım. Berbat. Goblin çetesini çarpmaktan onu çarpamadı. Yok, gidemiyoruz arkadaşlar. Yani Logbait'e karşı hiçbir türlü gidemiyoruz. Yani en antiyi gene bulduk. Golem'e de anti, şeye de anti. Şunu da bir dikkat etsem iyi olacak da. Neyse. Yani gerçekten Logbait sıktı. Çünkü çok fazla kullanılıyor. Goblin çetesi falan artık hani ayyuka çıkmış durumda yani o şekilde abartılıyor. Şöyle güzel bir kasırga atalım orada. Çarp üçünü de. Çok güzel. Ee, orada hepsini atar mısın o roket? Atamadı. Atamadı. Arkadan geldi. Şöyle iyileştirici, iyileştirici ruh yeterli olur oraya. Hadi. Hadi çocuklar. Ee, bir de kasırga attım şöyle. Çarp elektro ejder. iki bin beş yüz can. Ve İksir golemi vur. Vur iksir golemi vur ve kazandık. Efsane bir maçtı. Efsane bir maçtı. İyi oyundu diyelim. Yani çok zordu. Çok antiydi. Ee, ama en sonda üç kat iksirde son saniyede yakaladık. Gerçekten inanılmaz zor bir maçtı. Gerçekten çok terledim diyebilirim. Antiydi. Ee, ama sonuç olarak kazandık. altı bin altı yüze ulaştık. Bir maçta, bir maç daha oynayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Evet, T Timolel. Baller Bande. Alman bir oyuncu gibi. Evet. Ne oynuyor bakalım. Şu an kart döngüm iyi. E, o yüzden beklemeyi düşünüyorum. Yani eğer ki rakip oynamazsa iki kat iksire kadar beklerim. Tabi rakip de oynamıyor gibi. Varil atarak da başlayabilirim. Aslında kasırga da elimde olmasında fayda var. Ya tam ben attığım sırada attı. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Yani attığım sırada atması gerçekten çok garip. Neyse. Şifacı atalım. Kraliyet devi mi? Ne oynuyorsun? Kraliyet domuzu mu? Oynadığın deste ne acaba? Evet, bu arada ee, Kraliyet domuzu oynuyormuş. Bu deste de hiç eskimiyor arkadaşlar. Yani e, bir, bir buçuk yıldır ben hani YouTube'a e, başlayalı bir seneden fazla oldu ve bu deste o zamanlarda oynanıyordu ve hala oynanıyor. Yani bir buçuk yıldır şu deste hala eskimeyen destelerden kesinlikle. Tabii ki değişiyor. Burada Altın Şövalye almışlar buff'tan sonra. Ee, böyle bir kartı falan değişiyor bazen ama genel olarak hep aynı yani çoğu kart. altı yedi kart hep aynı bu destede. Şimdi buradan şifacıyla bir deneyelim şansımızı. Tersi bırakacağım. Ortalı bir yavru ejder atıyorum. Niye bunu yapıyorum? Çünkü kulübeye karşı hedeflemek için. Tamam, şimdi o Goblin çıktıktan sonra elektro ejder ne yapıyorsun? Kuleye vurması bir iyi oldu, bir kötü oldu tabi. En azından uçan makineyi aldık orada, en azından atması biraz <laughs> işimize geldi ama normalde sattı yani yine. Elektro ejder gerçekten hani böyle garip bir kart yani, iyi bir kart ama bazen böyle satıyor. O yönü de var. Neyse, aldık kuleyi, güzel. İyileştirici ruh da atalım. Yani orayı zaten kaybettik biliyordum. Çok da hani üç taşlık bir atak olmasın. İsteğim o. Şifacı geriye dönme. Dönme şifacı, bari sen satma. İksir golemine gitsen şifacı. Şöyle elektro ejderi atalım. Neyse, ikisi de gidecektir ona zaten. Şimdi buradan bir tane daha iksir golemi atacağım.
üç taca da gelebilir bu arada. Şöyle buradan bir varil atalım. Çünkü üç taca da gelebilir. Belli olmaz yani. Her an her şey olabilir. Şöyle yavru ejderi de attım. Şu anda güzel bir atak sahibiyiz bu arada. Şöyle güzel bir kasırga da atalım. Çok güzel. Evet, rakip bu tavuk emojilerini attığına göre işler onun için yolunda gitmiyordur. Ve bu maçı da kazandık. Yani bizim için en rahat maçlardan birisi oldu diyebilirim. İyi oyundu diyelim. Biz de bir hahu atalım ona. Hahu. Aa, sesini duymadık. Yine duymadık. Evet, şu an hahu. Evet, iyi gidiyoruz şu anda. Yani e, bir maça daha girelim mi bilmiyorum ama neyse, şu anlık altı bin altı yüz kırk üç kupada bitirelim. Özellikle Logbait maçı çok zordu bizim için. E, ama Elektro Dev'i rahat yendik kulübemizden dolayı. E, onun dışında hani böyle büyük büyü olmayan destelere karşı bu deste çok etkili arkadaşlar. Bakın rakipte sadece oklar vardı. Böyle büyük büyüsü yoktu. O yüzden rahat bir şekilde iksir golemiyle gidip üç tacı aldık. Genel olarak da güzel maçlar geçti. Yani bu deste bence nerf yemez arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim. Bu desteden hiçbir kartın ben nerf yiyeceğini düşünmüyorum önümüzdeki sürelerde. Çünkü çoğu kart az kullanılıyor. Yani iksir golemi az kullanılıyor. Şifacı, barbar kulübesi, iyileştirici ruh az kullanılıyor. Yavru elektro ejder de az kullanılıyor. Yani bu deste nerflenmez. Yani bu desteğe bir güç, güçsüzleştirme olacağını düşünmüyorum. Ki bence de şu anda güçlü. Yani istiyorsanız bu desteği de deneyebilirsiniz. Çünkü Supercell bu desteğin her zaman daha yukarı çıkmasını istiyor. Siz de bu desteği bana kalırsa kasabilirsiniz. Ee, sizlere kalmış diyorum. Ama güzel bir deste, tavsiye de ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.